Güzel bir güzel böyle iyi.
He.
Ben Mustafa'sı.
Bu burada. Hay maşallah.
Sen dedim ya bak aynı dediğim gibi kafası.
Allah Allah.
He.
O muydu şey olan bir tane?
Bu balığın adı ne?
Bu tam
O mu
Kafası güzel.
kafası.
lan? Şey Boeing 707 gibi ne o?
Bu balığın adı ne?
Bu da var. Evet.
He.
Evet.
Boeing 707.
Balığın adı ne?
Flower horn.
Ne kadar değişik bir şey.
Çiçek boynuzu.
Öyle mi şey? Çat.
Gel babacığım şöyle bak gel. Şöyle bak babacığım.
Baba ben şu balıkları çok
Gel buradan bak. Gel buradan bak gel.
ben şu balıkları çok seviyorum.
Bana Amazon'u kazmışlar ama
Hmm.
Ne güzel, ne güzel balık.
Heh, bak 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 bak. Canavar gibi yalnız ha.
Kafa yapmış o.
Kafa yapmış. Şimdiden başlamış kafa yapmaya.
yüzgeçleri güzel uzamış.
Evet.
Baba bu çok tatlı.
Çıldırıyor şimdi o suya girmek için.
Minik topçuklar.
He, he.
Aa bu ne bir dakika ya.
Neydi bu?
Ne işe yarıyor abi onlar?
Bitki.
Bitki. ha.
Bitki tohumu.
Ha.
Sence neyin tohumu?
Ne?
Var mı?
Lotus.
Lotus'un tohumu. Şunlar.
He.
Öyle mi?
Lotus heykeli.
Adam yaptı.
Bir adam güzel şey yapmış ama köpeklemiş ya.
Var. Daha belli olur. Ayıkladı
Ha, karışık alıyor.
He.
Karışık Malawilerin bir kısmı.
Belki sakat şey yapar.
Karışık alıyor.
Hı hı.
Daha bir şey.
Karma karışık.
Daha, daha tam çıkmıyor. Daha finali görmedim. İçini yapacağım bir. Yok içine.
Bunlar, bunlar ne?
Burada köpek balıkları var.
Hani nerede?
Bunlar ne?
Pegasuslar.
He.
Silver sharklar var. Evet, Pegasuslar var.
Ceylan bunların adı ne?
Sana verdiğim bıçak nerede?
Köpek balığı babacığım onlar.
Ba bana vereyim ben şimdi vereyim sana bir.
Büyüyünce köpek balığı mı oluyor?
Çok büyümüyor onlar.
Araya koyayım bilerek.
Alayım mı?
Bak köpekler.
Çok yanaşmasın o.
Balıkçı,
Tuna kafanı vurursun.
Buraya yaklaştır orada kalalım.
balık balıkçı.
Güzel böyle bir sorun yok.
Balıkçı, balıkçı, balık balıkçı.
Tuna. Tuna gelsin ibne. Geri gel Tuna.
Buraya gel. Ben oturuyor musun? Patron koltuğuna otur. Ben sana buraya getireyim koltuğunu.
Sen oraya.